Kırık testi. Bir Çinli her gün sırtına vurduğu kalın sopanın iki ucuna asılı testilerle evine dereden su taşırmış. Bu testilerden birinin yan tarafı çatlakmış. Öteki ise hiç kusursuz ve sağlammış. Her seferinde bu sağlam testi adamın doldurduğu suyun tümünü taşıyıp eve ulaştırırmış. Çatlak olan ise eve yarı dolu olarak varırmış. Aradan 2 yıl geçmiş. Adam her gün 2 testiyi de suyla dolduruyor ama evine vardığında sadece 1,5 testi su kalıyormuş. Bu arada kusursuz sağlam testi görevini eksiksiz yaptığı için çok gururlanıyormuş. Çatlağı olan kusurlu testi ise çok utanıyor ve içine koyulan suyun sadece yarısını eve ulaştırabildiği için de çok üzülüyormuş. Bu 2 yılın sonunda bir gün görevini yapamadığını düşünen çatlak testi ırmak kenarına varınca adama "Kendimden utanıyorum. Şu yanımdaki çatlaklar nedeniyle sular eve gidene kadar akıp gidiyor. Ben de görevimi tam yerine getiremiyorum" demiş. Adam gülümseyerek testiye dönmüş ve "Görmedin mi? Yolun senin tarafında olan bölümü çiçeklerle dolu. Fakat kusursuz testinin tarafında hiç çiçek yok. Çünkü ben başından beri senin kusurunu, çatlağını biliyorum. Bunun için de senin tarafına çiçek tohumları ektim. Her gün o yolda ben su taşırken sen de onları suladın. 2 senedir o güzel çiçekleri toplayıp masamı süslüyorum. Sen kusursuz olsaydın, o çatlağın olmasaydı evin böyle güzelleşmeyecekti" demiş. Bu masaldan alacağımız ders, hepimiz birer çatlak testiyiz. Her birimizin kendine has kusurları vardır. Fakat sahip olduğumuz bu kusurlar hayatlarımızı ilginç kılan, ödüllendiren, renklendiren özelliklerimizdir. Etrafımızdaki kimseleri oldukları gibi kabullenmeliyiz. Hep kusurlarını görüyorsak kendi bakış açımızı biraz olsun gözden geçirmeliyiz. Yalnızca dışarıdan görünen kusurları değil, iç dünyadaki güzellikleri de görmeye çalışmalıyız.